Esad rejiminin dört gün önce Türkmenlerin kontrolündeki bölgelere başlattığı saldırılar devam ederken Türkmenler sabah saatlerinde karşı saldırıya geçti. Saldırıya ilişkin görüntüler sosyal medya üzerinden paylaşıldı. Suriye'nin Lazikiye kırsalındaki Türkmenler kaybettikleri köyleri geri almak için karşı saldırıya geçti. Sosyal medyada yayınlanan görüntülerde Suriye'nin Lazikiye kırsalı olduğu tahmin edilen bölgede Esad rejiminin dört gün önce Türkmenlerin kontrolündeki bölgelere başlattığı saldırılar devam ederken Türkmenler sabah saatlerinde karşı saldırıya geçti. Karamanlı ve İsa Pınarı bölgelerinin rejimin eline geçmesinden sonra sabah saatlerinde harekete geçen Türkmen birlikleriyle rejim birlikleri arasında şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Çatışmalarda çok sayıda ölü ve yaralının olduğu ifade edilirken şiddetli patlama sesleri Hatay'ın Yayladağ ilçesinden de duyuluyor.